Selam arkadaşlar, ben Holympos. Bugün Ruby sunucusunda epsiz ve yardımsız olarak dördüncü bölümle karşınızdayım. Canlar, bugün hesabımıza level kasacağız. Kasabildiğimiz kadar kasacağız. Hedefim otuz beşinci seviye. Bunun için Seryong Vadisi'ne gitmek istiyorum. Seryong Vadisi'ne geldim. Burada bakacağız, slotları kesebilecek miyiz? Slotları kesebilirsek çok rahat şekilde levelimizi kasabiliriz. O dediğim bir bölge var geçenki bölümlerde. O bölgeye doğru gideceğim. Şurada da bir vahşi okçu gördüm. Hemen bakalım dolunay atacak mı? Yok, atmadı. Hemen atıma bineyim. Ben o bölgeyi geçeyim. Sizlere göstereyim orayı. Şimdi benim söylediğim bölge şurası. Şu kısım level kasmak için muazzam bir bölge.
Tabii efendim.
Otomatik av var ya oyunun bize verdi. Onu da açıyorsunuz burada. Çarınızı bırakıyorsunuz. Kendiliğinden kasılıyor çok rahat şekilde. Zaten bir arkadaş da bırakmış, kasılıyor. otuz üçüncü seviyeye gelmiş. Hemen burada C H değiştirelim. Boş yer bulunca sizlere göstereyim. Çok güzel. Burada bir boşluk bulduk. Hemen bir deneyelim. Slotları kesebilecek mi hesabımız? Epey de kuvvetli olduk. Vuralım. Tamam, canımız da çok gitmiyor. Çok rahat şekilde kesebiliriz. Geçenki bölüm yediğimiz boku unutmadım. on emimiz boşa gitti. Keşke yapmasaydık ama artık orada bir hatayı yaptık. Ben burada hesabımızı seri seri kasacağım. Bu arada bilgelik iksirini de kullanacağım burada. Çünkü seri şekilde level almak istiyorum. otuz beş yapıp ölümcül plakaları artı deneyeceğiz. Abonos küpemizi artı deneyeceğiz. Daha da güçlendireceğiz çarımızı. Hızlı hızlı üçüncü kata doğru, örümcek zindanı üçüncü kata doğru ilerleteceğiz hesabımızı. Ben her level aldığımda sizlere göstereyim burayı. Hızlı şekilde geçeyim. Skill'lerimizi vermeyi unutmuşuz. Hava kılıcımızı bakalım master yapabilecek miyiz? on yedide geçerse mükemmel olur. Deniyorum, üç adet var zaten. beş, on altı, on yedide geçti. Harika. Tek attık. Hava kılıcımız da tekte master oldu. Çok güzel şekilde kasılmaya devam ediyorum. Level aldığımda görüşmek üzere. yirmi birinci seviye olduk. yirmi ikide görüşürüz. Neyi unuttuk? Buradan yirminci level silahımızı unuttuk. Kader kılıcını alacağım. Ama yer yok. Hemen at sırtını atayım. Tamam, kader kılıcımızı alalım. Şimdi bu hasarda bize bayağı bir yardımcı olacak bir item. Baksana, daha iyi oldu. Çok iyi oldu. yirmi ikinci seviyeye çok az kaldı. Hemen tüpü doldurayım. Ve beraber de yirmi ikinci seviye büyük ihtimalle olduk sayılır. Ve evet, yirmi ikinci seviye yirmi üç olalım. Vahşi uzman doğdu. Hemen bunu da keselim bir. elli ortalama dolunayımızı alalım, devam edelim. Evet, şu an elli ortalama dolunayı aldık, gidiyoruz. yirmi üçüncü seviye olduk. yirmi dört olalım. Canlar, şimdi benim çok güzel bir kasılma bölgem daha var. Oraya doğru gidiyorum. Oraya gittiğimde size o bölgeyi de göstereceğim. Hemen oraya geçeyim. Şimdi geldim. Diğer kasılma bölgemde haritada şu bölge. Burada hem düşen artı basma kitaplar oluyor. Hem onları kasabilirsiniz. Hem level'ınızı kasabilirsiniz. Bu bölge de çok güzel. Genelde çok kullandığım bölgeler bu iki bölge oluyor Seryong Vadisi'nde. Gördüğünüz gibi başlangıç el kitapları şu an bayağı bir para ediyordur. Çünkü her zaman her serverda para eden bir ürün artı basmaya yaradığı için. Buraya getirebilirsiniz çarınızı. Güzelce kasabilirsiniz. Artı basmalarınızı kasıp para kasabilirsiniz. Ben bu şekilde burada kasmaya devam edeceğim. Şuraya bir adet dönüşüm küresi düştü. Onu da alalım. Kasılmaya devam edelim.
Hesabımız yirmi dördüncü seviye. Şu grupla beraber oluyor. yirmi dördüncü seviye olduk. yirmi beş olalım. Canlar yirmi beşinci seviye olduktan sonra ikinci köye gideceğim. Biraz da metin farmı yapacağız. Birkaç tane B K düşüreceğiz. Daha sonrasında gidip pazarımızı kuracağız. Bir sonraki bölüme bakacağız. Ne kadar satış yapmışız. Ne kadar satış yapabilmişiz daha doğrusu. Ona göre bir ilerleme, gelişme kaydedeceğiz. Bunlarla beraber de yirmi beşinci seviye oluyor muyuz? Olmadık. Hemen şuradan bir tane daha kessem olacağız ya. yirmi beşinci seviye olduk. Şimdi ikinci köye gidip biraz metin farmı yapacağım. Yani bir üç beş metin keseceğim. Daha sonra pazar bölgesine gidip pazarımızı kuracağız. Burada da bayağı bir artı basma itemleri kastım. Başlangıç el kitaplarını. Ortalama bunun ikisi bir buçuk, yani şu artısızların ikisi bir buçuk M'den falan gider diye tahmin ediyorum. Pazara o şekilde atacağım. Şimdi bir metin bulmaya gidelim ikinci köye. İkinci köyde görüşelim. İkinci köye geldim şimdi. Metin arayalım. Bir arkadaş daha arıyor burada. Büyük ihtimalle bulamayacağız. C'ye atalım hemen. Böyle C ikiye atladım. C ikide şuraya bir metin atmış arkadaşımız da.
Ne oluyor lan? He?
yüz yirminci seviye metni, onu kesmemiz imkansız. Başka metin arıyorum. Bulduğumda görüşelim. Şuradan geçerken bir tane daha dönüşüm küresi buldum. Bunu da alıyorum. Üçlü yabani askermiş bu da. Pazara atarız yine dört M'den beş M'den neyse belki satılır. Canlar bu arada çok yavaş oynuyorsun, çok yavaş ilerliyorsun diyebilirsiniz. Yani acele etmemizde bir mantık yok. Şimdi hemen level, level'ımızı kassak aramıza. Ne işimize yarayacak item yapamadıktan sonra? O yüzden böyle yavaş yavaş farmımızı yapa yapa, tadını ala ala yavaş yavaş hesabımızı kasıyorum. Şurada da metin buldum şansa. Hemen metne girişelim biz. Kestiğimde geleyim sizlerin karşısına. Arkadaş geldi, kase attı yine bize. Bakalım beceri kitabını da onu atmış. O be kanka be. Neyse devam edelim. Taşımızı aldık yine, iki yüz K'yı aldık yerden. O da metin arıyor, ben de arıyorum. Ama onun hasarı çok güçlü çünkü bineği var, peti var. Neyse yine bir metin bulayım. O zaman görüşelim. Sonunda şurada bir metin bulabildik. Yaklaşık yarım saat kırk beş dakikadır geziyorum arkadaşlar. Hemen metnimize dalalım. Metnimizi kırmaya çok az kaldı. Hasarımız çok güzel. Metnimizi kırmak üzereyiz. Zaten e, itemlerimizi yaptığımız için kolay kolay hasar yemiyor çar. İnşallah şuradan bir hava kılıcı B K alırız da geçenki yaptığımız zararı karşılarız ya. Kırık zırh parçası, onu da alacağım. Para yapıyor. Artı yedi cennet gözü küpeler var. Bunları da pazara atacağım uygun fiyattan. Çok güzel. Beceri kitabı geldi. Şunu yere atayım ya. Çünkü buradaki şeyleri toplayacağız. Taşı alacağız. Beceri kitabı güçlü beden. Harika. iki buçuk üç emi buradan yakaladık. Kılçıksız. Kırık zırh parçasını da aldık. Sarı zaten gerek yok. Yerden bulmuş bayağı. Şimdi ben birazdan metin aramaya koyulayım. Metin bulamazsam direkt pazar bölgesinde görüşelim. Canlar şurada da bir metin buldum. Burada otomatik hava bırakmış arkadaş da almış. Artık buradaki beceri kitabını da alacağız mecbur. Metin yok ya. Saatlerdir arıyorum arıyorum, metin yok. Ben hemen bunu kırayım geleyim. Metnimizi kırmak üzereyiz. Buradan da beceri kitabı Beceri kitabı bile atmadı Metin. Neyse taşı alalım. Ben hemen pazar bölgesine şuradan geçeyim. Pazar bölgesinde görüşelim. Şehre gelmişken şu üstümüzdeki işe yaramayan itemleri de satalım. Hızlı hızlı şu onuncu seviyenin silahını satıyorum. Tank ayakkabıyı da satalım. on dokuz K yapıyormuş. Şeytan yumruğu hançeri. Onu da sattım. Bunu da sattım. Bak işte ya. Ne gelip kesiyorsun beni ki? Üstümdeki ıvırı zıvırı sattım. Şimdi geçelim pazar bölgesine. Canlar şimdi pazarımızı geçen kurduğumuz yer. Yine aynı noktasına kuruyoruz. Ben pazarı açayım yine. Holympos beş yüz X yapalım. Hepsini sırayla koyayım bunları. Kafama göre fiyat koyacağım. Şu şekilde ayarladım. En sonki görüntüyü sizlerle paylaşacağım. Dostlar şimdi pazarımı kurdum. Daha doğrusu doldurdum. Fiyatlar şu şekilde. Kafama göre koydum. Satılır satılmaz. Yarınki duruma göre düzenleriz tekrardan pazarı. Eğer ki çoğu satılırsa güzel bir getiri sağlayacak. Buradan gelen parayla beraber de üstünde vurabildiğimiz binek almamız gerekiyor. Çünkü metin kırarken çok yavaş kalıyoruz artık. Öyle hareket ettim biraz. Taşları iki yüz elli şarkadan falan koydum işte. Tamam diyorum. Pazarımız şu şekilde kuruldu. Hatta kurulur kurulmaz çekilmeye başlandı. Taşları ucuz mu kurduk acaba? üç M paramız var şu an. üç M elli K paramız var. Bakalım bittikten sonra nasıl olacak durum. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eski Metin iki nostalji tadını benimle beraber yaşadıysanız kanalıma abone olun, takipte kalın, hoşça kalın, görüşmek üzere.